Hocam benim menajer aradı. Resmi bir görüşme değilmiş zaten. Sizin de işiniz acilmiş. Ben de toplantı yeri olarak burasını ayarladım. Bir mahsuru yoktur inşallah.
Yok canım, hiçbir mahsuru yok.
Siz mi diyeyim, sen mi diyeyim?
Hiç fark etmez Muratçım. Sen de diyebilirsin, siz de diyebilirsin. <laughs> Şimdi ben Muratçım dedim ama...
Sıkıntı yok hocam.
Sıkıntı yok, çok güzel. Öncelikle burayı ayarlaman çok güzel olmuş. Yalnız en baştan açık konuşayım ben. Önümüzdeki hafta çekimlere başlıyorum. Fakat daha esas adamı bulamadım. 2 haftadır sabahlara kadar kast kasıyorum.
Kastın kastın beni mi buldun hocam?
Evet Muratçım, ben altın portakalın peşindeyim.
Hedef güzelmiş hocam.
Yalnız bu işin bazı formülleri var. Altın portakalı kazanmak istiyorsan bir takım kurallara uyacaksın. Misal çekeceğin film öğrenci filmlerine benzeyecek. Bu türevle başlayan bir gelenek.
He, anladım. Aktüel kamera hareketleri, senaryoda boşluklar olacak, mekanın az olacak falan filan.
Tabii tabii. Misal benim yazdığım ilk senaryoda her şey kusursuzdu. Ben ne yaptım? Senaryonun içine bir takım tutarsızlıklar kattım.
Allah Allah.
Bu konsept adamların yumuşak karnı. Zaten bütün oyuncuları tanınmamış oyunculardan seçeceğim.
Tanımayan derken?
Yok Murat Hocam, yanlış anladım. Başrol değil, başrol değil.
He.
Şimdi bana ünlü biri lazım. Yani olmasa da daha az ünlü biri lazım, senin gibi. Çünkü benim yıkabileceğim bir personaya ihtiyacım var. Öbür oyuncuları kötü oynatacağım ki sırıtsınlar. Ve başrolün oyunu böylece çok daha öne çıkacak. Ve o mükemmel finalde...
Anladım hocam. Peki ben nasıl geldim aklınıza? Personamla mı?
Yok canım, ben bu rol için kimleri kimleri düşündüm biliyor musun? Düşündüm kim olabilir, kim olabilir, kim olabilir? Pat! Seni gördüm Murat.
Hocam peki Üsküdar'a giderken Çalgı Çengi, Yeraltı hangi işimde gördünüz?
Barda?
Barda mı? <laughs> Hocam bir yanlışlık olmasın, ben o filmde oynamadım ki.
Yok canım, barda ben seni gördüm. Gözlerimle gördüm. Başarısız bir kız tavlama denemesinde gördüm seni Murat. Yani reddedileceğini bilerek kıza giden, reddedilmesine rağmen yılmayan ve daha iyi reddedilebilmek için tekrar tekrar deneyen ve çok daha iyi reddedilen bir Murat gördüm ben orada. Seni düşünerek öyle bir rol yazdım ki iddia ediyorum bu rolün üzerine hayatın boyunca çıkamayacaksın.
<laughs> Allah Allah, o nasıl bir rolmüş ki ya, merak ettim şimdi.
Anlatacağım şimdi, anlatacağım ama daha öncesinde seni oyuncu arkadaşlarımla tanıştırayım. Şimdi bu arkadaşlar işte kamyoncu rolünü oynayan kamyoncu arkadaşlar. Behçet Fahri.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır?
Behçet Fahri.
Anladım onu da. Abi sizin araç kaç vites?
6 vites.
Hepsi ileri mi abi?
Yok. Bir geri beş ileri.
Anladım. İleri geri takılıyorsunuz yani.
Takılıyoruz ha.
Şimdi Murat'cığım, ilk bakışta bu bir aşk hikayesi. Sen kız arkadaşınla aynı evde yaşıyorsun. Yani nasıl diyeyim, bu durumda bir çatışma var.
Pardon, çatışma en sevdiğim şeydir.
Çok güzel. Şimdi sen işsizsin. Ne oluyor? Burada bir iç çatışman var. Parayı eve kız arkadaşın getiriyor. Etti mi orada da bir iç çatışması? Sayıyor musun?
2 etti.
Şimdi kıza çalıştığı yerde asılan bir adam var. Bir çatışma da oradan. Şimdi sen bu kızı aldatıyorsun. Üstelik kızın kazandığı parayla aldatıyorsun. Etti mi sana bir çatışma daha?
4 etti.
Fakat filmin dönüm noktası şurada. Sizin yaşadığınız evin karşısında bir tane kamyon durağı var. Kamyoncu arkadaşlar da orada yatıyorlar, kalkıyorlar, yiyorlar, içiyorlar falan filan. İşte sen de evden bunları izliyorsun. İçinden de diyorsun ki kim bilir ne çatışma vardır bunlarda. Çünkü bunlar kaba saba adamlar.
4,5'tan 5 etti.
5, evet.
Murat abi.
Ya sonra oğlum ya, sonra çatışma konuşuyorum ben burada hocamla.
Abi ne sonrası? Resepsiyon boş kaldı, gel.
Hocam pardon, 5 etti, hemen geliyorum. Ne diyorsun oğlum sen?
Abi bir hatun seni aradı. Ben de bu adamın cep telefonu var. Oradan ulaşın dedim. Niye oteli arıyorsunuz dedim. Ben bu adamın sekreteri miyim dedim. O da sana ulaşılamıyormuş, öyle söyledi. Ya şimdi ben resepsiyonu boş bırakıp seni mi arayayım? Hı? Uşağı mıyım ben bu adamın dedim. O da durur mu? Orası otel değil mi? Sen otelin görevlisi misin? Git bul dedi. Artık ne sandıysa burayı.
Allah Allah. Kimmiş lan bu?
Önce aşkın dedi. Sonra kim olduğumu söyleme dedi.
Yok de, bulamadım de.
Derim.
Bak ama sadece bunu söyle.
Fıtı fıtı fıtı.
Hocam pardon, nerede kalmıştık? En son 5'ti.
Ne beşi ne altısı Murat'cığım. Çatış çatış gidiyor film.
Sonra?
Sonrası korkma Murat'cığım. Çözmüyoruz çatışmaları. Ve o muhteşem finale geldiğimiz zaman...
Masadaki herkes portakal kokusunu aldı mı yoksa sadece ben mi alıyorum ya? <laughs>
Son sahnede Murat'cığım bunlar kapınızı kırıp eve dalıyor. Bir de bunlar leş gibi alkollü dönüyorlar. Bir kadına bakıyorlar, bir sana bakıyorlar. Kadın bir tarafta, sen bir tarafta. Bunlar bir kadına bakıyorlar, bir sana bakıyorlar. Ondan sonra bunlar birbirlerine bakıyorlar. Sonra dönüp kadına doğru gelir gibi yapıp sana doğru geliyorlar.
Amanın.
Literatüre geçecek bu sahne Murat Hocam. Senelerce konuşulacak. Yani o kadar gerçekçi çekeceğim bu sahneyi.
Hocam gerçekçi derken?
Ne sandın Murat?
Şey sandım yani.
Ne sandın? Allah aşkına söyle.
<laughs> Yani şey zannettim yani.
Şey zannettin değil mi?
Yani şey sandım tabii yani. Ne sanayım hocam?
İşte gözünde o ifadeyi yakalayacağız Muratçığım. Seyirci de o anda şey zannedecek ama biz oradan sopaya bağlayacağız. Öbür türlü jüri özel ödülünü verirler, gönderirler maazallah. Personanın yıkılışı. O an O bakış. O bakış sende var Murat.
Anladım. <laughs> Şey yok yani.
Yok be hocam, çok pis dövecekler seni.
Döveceğiz. Döveceğiz. Ama çok narin döveceğiz. Hoca öyle söyledi.
Evet, yani o bizim bacımız, ona ne biçim davranıyorsun ulan der gibilerinden ağzını burnunu kıracaklar hocam.
Kıracağız. Çok narin kıracağız. Hoca öyle söyledi.
Ha sen gerçekçi derken dayak kısmı gerçekçi. Ağzımı burnumu kıracaklar kesin yani. Ama narin kıracaklarmış. O iyi oldu.
Kıracaklar.
Kıracağız.
Varım hocam. Ben bu filmde oynarım ya. Yalnız hocam benim vücutta biraz demir fazlası var da onu bilahare konuşalım sizinle ya.
Para konuşmadınız değil mi?
Ya yok ne parası Tülay. Adam gerilla usulü çekeceğim diyor. Öğrenci filmi havasında olacak diyor. Para falan vermez herhalde.
Sen bilirsin Murat.
Personamı kullanacakmış. Sonra da yıkacakmış. Acaba başroldeki kız hemşire mi ya? Bergman'dan çormuş olmasın bu?
Film filmdir sonuçta.
Aynen Johnny Wayne. Adam portakala oynuyor ya. Yalnız süre çok kısıtlı Tülay ya. Bir hafta yeterli değil ki. Benim çalışmam lazım. Geldi mi senaryo?
Konuştum bugün, 12'den sonra gelir dediler.
Hey. Apartmanda yaşayan modern bir çift daha elit böyle. Düşünsene kuzeyin entel oğlu. Apartmanda mı kalsam ben ya? Bir hafta apartmanda yaşayayım ya. He Tülay.
Murat, eğer uzun sürecekse ben dalga geçmeye başlayayım. Ama kısa olacak diyorsan hiç girmeyelim.
İyi de yani ben zaten böyle çift de değilim. Pirim. Acaba diyorum bana bir tane kadın mı bulsak bir hafta benimle beraber kalsa ya. He Tülay.
Murat abartmıyor musun sen?
Ya ne abartması Tülay ya? Ben buraya aksan çalışıyorum, belki şive çalışıyorum. Anlamıyorum ben seni. Ha bunu yani Özcan Alper ediyi olayı ben ettim de olmuyor. Tülay, ben hariç filmde oyuncu yok. Hepsi amatör bunların. Benim kendimi göstermem lazım, performansımın pik yapması lazım. Hakkını vermem lazım bunun.
Ya şu geçenlerde yaptığın röportaj ne oldu? Bu sefer yayınlanacak mı bari?
Ne röportajı ya? Ha sen programı diyorsun. Yayınlanacak tabii ki Tülay. Bu defa da artık yayınlanmazsa yeter da. Yalnız Sadi'nin bir sıkıntısı olmuş poliste. Önemli bir şey olsaydı yapımcı arardı herhalde. Bak yapımcı dedim aklıma film geldi görüyor musun? Aldatma varsa illa sevişme sahnesi olacak. Tülay'cığım bak gözünü seveyim atlamayalım bunlar. Sözleşmeyi mutlaka koyduralım. O sevişme sahnesini çekerken benim oramı buramı göstermesin. Ben Tokat miksarlı adamım. 6 yaşında yeğenlerim var benim ya. Tokat'a mokata gidemem.
<laughs> İyi iyi, bakarız. Bak bu program yayınlanmasa da mesele etme, olur mu?
Program dedi ya la. Tülay sen ne diyorsun ya Allah Allah. Ben sana portakal diyorum. Sen bana program diyorsun ya. Sen daha dur.